Evet değerli tüketiciler, herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Durmak nedir bilmiyoruz. Her zaman olduğu gibi hayat mücadelemize, koşturmacamıza devam ediyoruz. Bugün güzide bir abimizin Ariston çamaşır makinesine geldik. Ariston çamaşır makinamızın sıkıntısı neydi abi? Bir sen söyler misin?
Sıcaklık ayarına geçtiği zaman F3 arızası veriyordu.
Yani sıcaklık ayarına, yani ısınmaya cihaz kendini bıraktığı zaman F3 hatası veriyordu.
Evet. F3. Evet, evet.
F3 hatası veriyordu.
Evet, evet. F3, evet.
Yani ekranda F3 hatası görünüyordu.
Evet.
Daha sonra tabii sen kullanamıyordun bunu.
Evet.
Tabii.
Çalıştıramıyordum.
Şimdi değerli dostlar, F3 hatasının sebebi nedir? F3 hatasının farklı farklı sebepleri var. Ben burada sizlerle bunu paylaşacağım. Şimdi ben arızasını giderdim, teste aldım. 1 saatlik programı ayarladım. Şu anda 15 dakikadır çamaşır makinamız Allah'ın izniyle biiznillah maşallah, subhanallah, barekallah çalışıyor. Herhangi bir problem yok. Zaten olmayacaktı Allah'ın izniyle. Test ediyoruz makinamızı. Şimdi <clears throat> değerli dostlar, öncelikle arızayı anlatayım. Bu makinedeki arızayı anlatayım. Daha sonra nedenlerini anlatayım. Şimdi bu arızayı değerli dostlar, bu Ariston grubunda, Ariston çamaşır makinalarında genelde bu arızayı rezistans patlar, ondan dolayı yapabilir. NTC sensörü bozulur. NTC sensörü bozulur. NTC sensöründen dolayı yapar. NTC kablosu kopar ya da yerinden çıkar. Ondan dolayı da yapabilir. Peki bizim buradaki arızamız neydi değerli dostlar? NTC kablosu aslında yerindeydi ama içeriden kopmuş. Şimdi ben NTC sensör kablosunu hani testini yapmak için yerinden çıkardığımda güzel abim de gördü. Doğru mu abi?
Evet.
Baktık ki kopmuş, sallanıyor orada. Peki ne yaptık?
Evet.
Sağlam olması için lehim attık.
Lehimledim.
Değil mi?
Evet.
Lehim attık. Yani zaten hatta havyem de şu an burada değerli dostlar soğuyor. Soğuma aşamasında. Lehim attık. Lehim atmak daha mantıklı. Tabi bazı ustalar soketliye çevirir vesaire. Herkesin yaptığı şeylere saygımız var ama bu daha sağlıklı oluyor. Emin olabilirsiniz. Orijinalde bozulmamış oluyor lehimde. Bu da size bir anekdot olaraktan bilgi vermiş olalım. Şimdi makinenin arızasını gösterelim. Gel kardeşim, böyle içeriye doğru yaklaş. Şurayı çekmeni rica ediyorum. Ben şöyle gel bakalım. Bakın değerli dostlar, şu kırmızı proba insanlar görüyor mu? Yan çek, yan çek, yan çek, şeyi bozma. Yan çek şu şekilde. İstersen ben alayım onu. Dur.
Bakın değerli dostlar. Rezistansın üzerinde değerli dostlar. Buradan biraz görüntü almak zor oluyor ama bakın şu anda aldım. Bakın şu NTC. Size şöyle göstereyim. Kırmızı probumla gösteriyorum bakın. Bakın değerli dostlar. Bakın. Şu NTC kabloları, şu görmüş olduğunuz iki tane mavi kablo değerli dostlar, yerinden kopmuş. Ben buraya lehimledim. Şimdi tabi test amaçlı çalıştırdığımız için kapağı açık. Ama tabii ki de orayı önlemini alacağım, bir problem yok. Aklınıza bir şey gelmesin. Onun gerekeni yapacağım ben. Bu şekilde makinayı temasını sağladıktan sonra NTC sensörünün makinamız aslanlar gibi, canavar gibi çalışmaya, yıkamaya başladı. Yine yan bir şekilde beni çekmeye devam et. Makinamız aslanlar gibi, canavar gibi yıkamaya başladı değerli dostlar. Herhangi bir problem yok. Bakın zaten görüyorsunuz. Şu anda 42 dakika kaldı. Makina şu anda ısıtmasını da yapıyor bu arada. Herhangi bir problem yok. Müşterimize hayırlı olsun diyebiliriz. Yani NTC sensörünün kablosu fiili olarak yerinde ama içeriden kopmuş. Doğru mu abi?
Evet. Evet.
Açtık, ne yaptık? Lehim attık, sağlamlaştırdık. Şimdi test amaçlı olduğu için sağ solu açık. O kapağı, az önceki görmüş olduğunuz kapağı da yine bir sağlamlaştırıp yerine daha sonra müşterime teslim edeceğim. Ama şu anda test amaçlı olduğu için o şekilde çalıştırıyorum. Bu arada 1 saatlik programı ayarlamıştık. Şu anda 42 dakika kalmış. Yani yaklaşık değerli dostlar 18 dakikadır. Çekiyor mu?
Evet.
Çekiyor değil mi? Bu arada değerli dostlar biz makinayı 1 saatlik programa ayarlamıştık değerli dostlar. Ne oldu? Şu anda 42 dakika gösteriyor yani kalan süreyi. Yaklaşık 18 dakikadır yıkıyor. Doğru mu abi?
Evet.
Yani normal şartlarda makine arıza verdiği zaman eskiye göre düşünelim. Ne yapıyordu? 15-20 dakikada mutlaka F3 hatasına düşüyordu.
Evet. Aha.
Doğru mu abi?
Evet. Evet. Evet.
Düşüyordu.
Aha.
Şu anda zaten periyodik olaraktan 19 dakika oldu. Herhangi bir problem de yok. Olmayacak. Müşterimize hayırlı olsun. Her zaman yaptığım işin arkasındayım. Yani sizlere bu bilgileri neden veriyorum? Bu bilgileri sizlere verme sebebim müşteri evvela müşteri, tüketici kendisi bilgi sahibi olsun. Fakat asla kendi işini kendisi yapmasın. Ya peki kendi işini kendisi yapmasın niye anlatıyorsunuz da? Ya kendi işini kendi yapabilecek varsa buyursun yapsın, benim bilgim helali hoş olsun. Bunda bir sıkıntı yok. İşin bu kısmında bir sıkıntı yok usta. Ama ben her zaman şunu söylüyorum. İşi bilen, işin hakkını verebilen birçok usta var benim gibi.
Bu ustalarla tanışın, işlerinizi gönül rahatlığıyla yapsın, sizin de kafanız ağrımasın. Allah sahtekarların şerrinden de cümlesini cümle Muhammed ümmetini korusun, muhafaza eylesin art niyetli insanlardan. Abi şimdi geldik, makinanı yaptık.
Evet.
Şu anda bak 40 dakika kaldı. Ekranı da görüyorlar mı müşteriler bilmiyorum. Bir görsün şurayı.
Evet. Evet.
40 dakika kaldı, görüyorsunuz değerli dostlar. Şu evrede makina değerli dostlar, bu evrede şu an arıza vermesi lazım bu makina. Yani makinamızın arızası basit bir kablo arızası ama şöyle arkadaşlar, o kadar kıymetli, o kadar önemli ki o kablo o NTC'ye temas etmediği zaman çalışmıyor abicim.
Çalışmıyor makine.
Makinanın kartı diyor ki bilgi işlemci, mikroçip. Ya diyor kardeşim diyor, ısıtmayı diyor ben sana diyor yaptırıyorum ama diyor sen diyor ısıyla alakalı bana değer vermiyorsun diyor. Dolayısıyla F3 hatasına düşüyor makine. Şu anda gördüğünüz gibi 39'a düştü. Bu ne demektir? Artık problemsiz yıkayacak demektir.
Evet.
Peki o zaman şimdi bu makine nasıl çalışıyor? Aşkla çalışıyor abi.
Evet.
Ne aşkıyla çalışıyor? Allah aşkıyla çalışıyor. Peki güzel abim, ben duayı hak ettim mi?
Hak ettiniz Rahmi Hocam.
Allah'ın izniyle değil mi?
Rahmi Hocam.
Abi senin düşüncelerini alalım.
Evet.
Sen beni aşağı yukarı 10 yıldır tanıyorsun.
Rahmi Hocam.
Bütün işlerini ben yapıyorum genelde. Başka usta çağırmıyorsun.
Rahmi Hocam benim aşağı yukarı 10 yıldır tanıdığım değerli bir ustam. 10 yıldır da aşağı yukarı beyaz eşya işim olduğu zaman gönül rahatlığıyla her zaman, her vakit, gece, gündüz, cumartesi, pazar hiç fark etmiyor.
Allah razı olsun. Hiç fark etmez.
Bir alo dediğimiz zaman geliyor, işimizi en güzel dört dörtlük bir şekilde yapıyor.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun, eline, emeğine, ayağına sağlık.
Ne demek? Ben bu güzel duan için, güzel dileklerin için ben teşekkür ederim.
Usta var, ustacık var. Onun için her zaman ustamızın kıymetini bilelim.
Değil mi abi?
Evet.
Hatta bazı müşterilerim bana şunu da söylüyor abi. Ya diyor sen diyor aynı nöbetçi tamirci gibisin kardeşim diyor. Gecenin diyor bir yarısı kombimiz arızalanıyor diyor. Gelip yapıyorsun. Çamaşır makinamız arızalanıyor.
Evet.
Gelip yapıyorsun. Hiçbir usta diyor saat 11'den sonra hizmet vermez diyor. Sen diyor bizi kırmıyorsun diyor.
Evet, doğru. Evet, evet.
Özellikle kombi konusunda çok hassasım değerli dostlar. Müşteri yani kış ayı hava soğuk, çoluğu çocuğu üşümesin diye, mağdur olmasın diye hemen gelip anında müdahale edip durumu aktif edebiliyorum. Yani tamiratını yapıp o evi sıcağa kavuşturabiliyorum. Özellikle kombide daha hassasım. Neden? Çünkü bu makine bir gün iki gün bekleyebilir. Doğru mu abi? Ama kombi asla beklemez.
Evet, evet. Aynen öyle hocam.
O yüzden o konuda biraz daha hassasım. Zaten o yüzden de müşterilerim bana hani nöbetçi kombici gel bakalım falan diye böyle espriler yapıyorlar.
Evet.
Evet.
Durum bundan mütevellit. Ben dakikayı sorayım isterseniz, kaç dakika oldu?
9 dakika oldu.
9 dakika oldu. Peki o zaman 1-2 dakika daha konuşalım. Sonrasında sizlere veda edelim değerli dostlar. Şimdi değerli dostlar, <clears throat> Ariston makinalar çok hassastır. Diğer makinalara göre tabiri caizse kundakta bebek gibidir değerli dostlar. İyi de usta, bize ne anlatmak istiyorsun? Bu makinalara nazik davranalım. Diğer makinalara da nazik davranalım ama diğer markalara, bu makinaya 10 kat daha nazik davranalım. Neden? Ya şimdi kardeşim, bu makinaların kolay kolay malzemeleri bulunmuyor. Bulunmuyor. O yüzden bu makinalara mümkün mertebe nazik davranalım. Naziklikten kastım nedir? Şimdi bu makinaya atıyorum, diğer bir makinaya 6 kilo 7 kilo çamaşır koyuyorsan bu makineye her zaman 1,5 kilo 2 kilo eksik koy ya, o şekilde yıka, zarar etmezsin. Anlatabildim mi? 2 defa yıka dinlendirerek. Yani bu makine hassas değerli dostlar. Yani tamam, abimin bu arızası ufak bir arıza gibi görünebilir ama marifetli bir arıza. Yeri geliyor bir kombide bir kablo kopuyor.
Evet.
Ya ben 3-4 tane usta gelmiş, yapamamış. En son adam çıldırmış, kombiyi sökecek. Demişler ki Rahmi Usta halleder. Ya sen ne usta arıyorsun? Tavsiye ediyor birileri.
Evet.
Gidip bakıyorum işte, hallediyorum. Ondan sonra dedi ki usta dedi sen adammışsın falan dedi. Ya ben adamım da benim paramı kestin kardeş. Ben adam olabilirim de benim yani başka ustaların yapamadığı arızayı ben yaptım. Ama sen benim 200 liramı kestin. Ondan sonra ben bir daha senin evine gelir miyim? Gelmem.
Hı.
Şimdi sen kombin oldu güzel. Yarın çamaşır makinen bozulur. Yarın bulaşık makinen bozulur. Bana her zaman işin düşebilir. O zaman ne olur? Sen kayıp edersin. Aslında sen kâr etmedin. Ama yine de ben müşteridir, müşteri baş tacıdır. Bir şey demiyorum. Olabilir ama bende de şöyle bir seçicilik var. Yanlış anlamayın. İlk defa söylüyorum bunu değerli dostlar. Müşteri benim başımın tacıdır, veli nimettir ama benim hakkımı kesen müşteriye ben bir daha gitmek istemiyorum. Pazarlık sünnettir. Sünnet yapacağız. Sünneti işleyeceğiz. Pazarlığımızı yapacağız. Ona benim bir lafım yok, bir sözüm yok. Bu arada dengeden dolayı şey yapıyor. Aklınıza bir şey gelmesin. Ama fakat kardeşim her şeyin bir hakkı vardır, hududu vardır. Değerli dostlar, anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani sen bir pazarlık payı vardır 100-150 neyse, sen kafana göre 200-300 lira kesemezsin. Ben 600 lira dediğim işe sen bana 300 lirayı layık yarı yarıya göremezsin. Öyle olduğu zaman ben senin evine bir daha gitmem. Sen de mağdur olursun. Bu benim mağdur etme taraftarı değilim ama sen benim hakkımı vermiyorsun. O zaman ben hakkım olmayan yerde ya paran yoksa bedava yapalım. Allah rızası için yapalım ama benim hakkımı yani o şekilde şey yapma, kesme kardeşim. Belki şu an sen de bu videoyu izliyor olacaksın. Öyle tahmin ediyorum. Allah senin işini gücünü rast getirsin. Benim de işimi gücümü rast getirsin. O zaman ne diyoruz? Mevlam sana ersem diye Aşka düşen pervaneyim, aşka düşen pervaneyim. Boğazımız kurumuş konuşmaktan.
Evet.
Pek net çıkmadı ses ama olsun, sorun değil. Önemli olan Allah rızasıdır.
Ağzına sağlık.
Abi canavar gibi 34 dakikaya düştü bu arada.
Ağzına sağlık hocam. Çok teşekkür ederiz.
Bir sıkıntı yok.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Canavar gibi çalışıyor. Bana dua edeceksin. Başka bir şey yok.
İnşallah. İnşallah.
Dua, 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 dua.
İnşallah. Allah işini rast getirsin.
Amin cümlemizi. Tabii ben bu değerli dostlar, siz bu videoyu artık kapatmak zorundayız. Herhangi bir problem olmayacak. Makinamız burada end yazısını göreceğiz. Yani program sonunu göreceğiz. Bunda bir sıkıntım, zerre miktarı şüphem yok. Daha sonra makinayı toplayıp yerine çekeceğiz. Abim bize dua edecek. Peki abi, son olarak senin söylemek istediğin bir şey var mı? Bu arada makine aşkla Allah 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 diye çalışıyor. Beni de aşka getirdi. Ben de bilahiyle süsleyeyim istedim. Sizleri çok seviyorum.
Rahmi hocama,
Sizler baş tacısınız. Canım, cananım, can müşterilerim. Allah hepinizin işini gücünü rast getirsin.
evet. Amin amin. Allah razı olsun. Rahmi hocama çok teşekkür ediyorum. <laughs> Eline ayağına sağlık. Allah razı olsun diyoruz.
Peki arkadaşlar, bilgi paylaştıkça güzeldir. Bilgi doğru insandan dosdoğru paylaşıldıkça güzeldir diyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.